Play. Oo, çok garibe benziyor bu. Lütfen arkandaki kapıları kapat. But finally lost house. I just put the remain fly fair to every apart door. Bütün şeyine, apartmandaki bütün evleri gezeceğim mi? Ne alaka? Oku okumadım. O, apaçık okumadım. Neyse. Kayıp. Have you seen? Tamam, bu kayıp. Coming, he'll following you. He following you mu? Take the little bit of happiness. Mutluluk için biraz al. Bu çocuğu gördünüz mü? Bu çocuğu gördünüz mü? Beware manic. Manic yazıyor ya büyük ihtimalle. Yakınlarda manyak var falan yazıyor büyük ihtimalle. Kapı kilitli. Kapı kilitliyse ne yapacağım? Anahtar. You can enter any digit apart number you in. Ağlama sesi geldi. Ağlama sesi geldi, kapı açıldı. Her yer kan gibi duruyor. Tamam. Tam buraya poster yerleştirmeye gelmiştik. Nolan Party. Biraz saçma bir mantık ya. Buraya bu mu koyulur abi? Şunu koyduğun yere bak gerçekten. Tamam, bura kilitlendi. Buraya ikinci kata gidiyor. Önce birinci kattaki her yere koyayım, öyle gideceğim. Asansör var. Birinci kattaki her yere afiş, afiş asayım. Bu suyu çalabiliyor mu? Çalamıyor. Dım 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 dım. Dım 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 dım. Dım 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 dım. Bam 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 bam. Bam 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 ba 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 bam. Ben bir değil zaten, ikiye gideceğiz. Okey.
Uzun. Ha, upuzun. Elleri kolları uzun. Bir şey görmek istemiyorum. Hayır ya. Ay nefret ediyorum ya. Ya uzun elleri kolları. Hayır ya. Hayır istemiyorum. Of. Bak. Şu hayatta az fobim vardır, tamam mı? Diğer az fobim vardır. Biri oyuncak bebek tarzı şeyler. Onlardan da gerçek hayatta korkarım sadece. Diğeri de uzun boylu, uzun kollu, uzun bacaklı. Her şeyi uzun. Ya bu hayır ya. Ya sıçtım ben ya. Ya ben sıçtım ya. Of, hayır ya. Ya yapmayın bana bunu ya. Bunu koyacağım. Saklanma. Saklanayım. Çıkayım. Çıkayım. Oyuna saklanma mekaniği gelmiş ya. Yapma ya. Oyunda şu anda saklanma mekaniği var. Üçüncü kat. Hepsini bitirmek mi zaten? Nasıl ya? Bir tane kaldı mı? Ha, burada kalmış. Tamam, bir şey görmedim. Güzel. Abi git gider yer daha da cursed oluyor ya. Buradan bir şey mi geliyor şu anda? İkinci katta. Ben daha demin bunu bu kadar korkunç görmedim ya. Daha korkunçtu demin. Ben bunu gördüm de bu daha korkunçtu. Nereden geliyor bu? Buradan gelecek sanırım. Bilmiyorum ki oradan mı gelecek?
Canavar yer. Tamam. Bu canavarın beni çok korkutabileceğini sanmıyorum. Yerlere kadar. Daha demin bunu dediğimde çığlık attım. Daha beş dakika önce bunu başka bir korku oyununda dedim ve çığlık attım. Bunu biliyorum. Ee, bu gelmeyecek herhalde. Ama ben sakin sakin diğer kata geçeceğim. Bay bay. Stay. Kal. üç, dört. Bay bay. Tamam, yetişemedi, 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 yetişemedi. Ya bunları gördükten sonra nasıl durabiliyoruz ya? Ben bunları gördükten sonra şuradaki bütün tuşlara tek tek basmıştım. Ve sabaha kadar da sabaha kadar da şunlara basmaya devam ederdim biri beni kurtarana kadar. Durmadan basardım abi. Durmadan. Hiçbir yerde durup açılmasına izin vermezdim asansörün. İkide bir şey yapardım. Bir en üste, bir en alta, bir ortaya, bir alta, bir üste, bir geriye. Hayır, durdurmazdım ya o asansörü. O asansör asla be- belli bir sabit yerde durmazdı. Bu düşündüğümden daha kısaymış. Sorun yaşamayacağız yani. Işıkları düzeltebiliyormuşuk. Düzeltelim. Cım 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 cım. Her yere yerleştirdik. Gidiyoruz. Beşinci kat. Tamam, burada yoktu. Oğlum dokuz kat boyunca yapacağım mı ben ya? Ben niye bunu dokuz kat boyunca yapıyorum? Gelsin öldürsün beni, gideyim hadi. Şuradan çık, beni öldür de oyun bitsin hadi. Oğlum dokuz kat boyunca yapmak istemiyorum oğlum. Aa, burada satır varmış lan. Bak, okey, çok korkunç değilsin. Bu oyun düşündüğümden kısa. Düşündüğümden az korkacağım. Fakat bana bu işkenceyi yapma.
Hemen öldür gitsin. Burada ne var? Burada tavuk var. Burada saklayamayacağım bir dolap var. Tam burada bir şey yokmuş yok. Hı hı. Altıya çıkıyoruz. Gelecek burada büyük ihtimalle. Yok. Bizim peşimizi bırakmadı. Büyük ihtimalle taktik yapıp yukarı çıktı. Üst bir kata çıktı. Arada kıstırmak istiyor bize. Bir üste çıkacağız. Birkaç üste çıkacağız. Orada çıkacak.
Look at the sky. It's going to be a fine night tonight. It's going to be a fine day tomorrow.
クリネックスティシューです。
It's a fine day. People open windows.
Açık kalsın ya.
They leave their houses just for a short while. They walk by the grass and they look at the grass. They look at the sky. It's going to be a fine night tonight. It's going to be a fine day tomorrow.
Burada bu korkunç değil diyemem ya. Korkunçmuş, ben bunu kapatayım ya. Sevmedim çünkü. Oğlum ya. Üf. Bakın ben birkaç gün tekim. Ya. Kendime niye bunu yapıyorum ya? Ben birkaç gün evde tek kalacağım. Ben gidip Minecraft oynayabilirdim. Dark Souls oynayabilirdim. Hani Cuphead oynayabilirdim. Bir sürü alternatif alternatifim vardı. Bu arada o sekiz ya da dokuzda ağzımıza sıçacak.
Day, people open windows, they leave their houses just for a short while.
Yürü git.
They walk by the grass and the grass. They look at the sky. It's going to be a fine night.
Ya ananı sikerim seni. Kapan.
It's going to be a fine day tomorrow.
Canavar büyük ihtimalle son katta olduğu için bir tık rahatım ben. Ben son katta olduğunu düşünmemi istiyormuş olabilirler. Haksız değiller. Son katta olduğunu düşünüyorum ben. Ben çıksa korkarım. Herhalde. Anlık bir jumpscare yesem korkarım.
It's going to be a fine night tonight.
Hayır. Hayır. Hayır.
It's a fine day, people open windows, they leave their houses just for a short while. They walk by the grass and they look at the grass, they look at the sky. It's going to
Burada ölme ihtimalim çok yüksek ya. Burada ölme ihtimalim çok yüksek ya. Dan dan bam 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 bara bara bam bam bara bara bam bam bara bara bam bam bara bara bam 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 tık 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 tık. Tamam. Of. Bara bam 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 bara bam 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 bara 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 bam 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 bara bam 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 bara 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 bam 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 bara bam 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 bara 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 bam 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 bara bam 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 bara bam bam bara bam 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 Bara bam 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 bara bam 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 bara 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 bam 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 bara bam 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 bara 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 bam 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 bara bam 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 bara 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 bam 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 bara sadece loop bir şekilde bunu diyeceğim sadece bu arada birkaç dakika boyunca bara bam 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 bara bam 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 bara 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 bam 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 bara bam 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 bam. Aa iyi lan şarkı güzelmiş. Bara bam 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 bara bam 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 bara bam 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 bara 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 bam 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 bara bam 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 bara bam bam bara bam bam bara bam bam bara bam bam. Hop. Bara bam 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 bara bam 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 bara bam bam. Herhalde her şeyi yerleştirdik. Bara bam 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 bara bam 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 bara bam. Gelecek buraya. Dokuzuncu kat yüzde yüz öldüm. Yüzde yüz öldüm. Bu zamanda kapı çalmasın ya. <laughs> Hayır ya. Hoppa geldim. Şimdi. Oh. Korkunç bir şekilde devam. Barabam bam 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 barabam bam bam bam. Hala çok gerginim çünkü. Ve biz burada öleceğiz.
Burada yüzde yüz öleceğiz. Burada kaçışımız yok. Video değişti mi? Video değişti. Şu an geri açılacak. Evet. E bu kadar mı bura? Bura bu kadar. Burada bir tane şey varmış. Birinci kata gireceğiz. Çıkmaya çalışacağız. Canavar tutacak bizi. Öldürecek. Bu kadar. Kapı açılacak. Açıldığında içinden canavar çıkacak. Hepimiz biliyoruz bunun olacağını. Stay. Bak. Kapı bir açacak, canavar alacak bizi. Hatta kapı açılmadan mı alacak? Tamam, aldı canavar bizi zaten çoktan. Tamam. Hadi ya artık. Bu kadar korkunç değilmiş. İlk başta boşuna o kadar korkmuşum ya. Hadi. Canavar. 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 Sen misin canavar? Değilsin. Geri dönerken bir şey olacak. Canavar. Hayır, girişimiz kapandı. Aa. Ya aklımla oynuyor pezevenk. Aklımla oynuyor şerefsiz. Yok. Yok yok yok. Labirent yapıyoruz şu an sadece. Paso. Öldük büyük ihtimalle ya. Ne oluyor lan? Ne oldu? İniyoruz aşağı şu anda. Hiçbir şey yokmuş gibi. Birinci kattayız. Koymuş buraya. Çıkarken öleceğiz ki. Çıkarken yüzde yüz öleceğiz. Çıkış yok zaten. Evet. Belliydi. Daha iyi yerde atabilirdi var ya jumpscare'e. Çok fazla yer vardı atabileceği. Neyse.